Abi buna elektriğe ihtiyaç yok, internete ihtiyaç yok.
Kalıcı. İhtiyaç yok. Evet.
Yani internetin ve elektriğin olmadığı yerlerde bunu kullanacaksın. Sim kart takıyorsun, onun kendi internetini kullanıyor.
Takıyorsun.
Elektriği de güneş enerjisinden alıyor. Bir günlük güneş enerjisiyle kendini üç gün boyunca idare edebiliyor.
Hmm.
Alarm var. Kişi takibi var. Geçmişe dönük kayıt izleme, alan koruma. Önünden biri geçtiğinde sensörü direkt size alarm bildiriyor. Aynı anda çakarlarını ve alarmını çalıştırıyor. Birden fazla özelliği var abi. üç yüz elli beş derece dönebilme, toplamda da üç görüntüye sahiptir.
Hmm. Ben bunu evin, evin çatısına takacağım.
İkisi sabit, biri dönüyor.
Hem e, iki tarafı görecek.
Abi çatıya taktığında işte üç yüz elli beş derece sola sağa dönüyor. Birisi de sola sağ, yani sabit olarak şöyle geniş açı bakıyor.
Evet.
Bir tanesi de dönebiliyor.
Hmm.
Genelde interneti ve elektriği olmayanlar bunu alıyor.
İnternet yok.
Tamam bu abi. Sim kartı alıyorsun, bitiyor olay. Abi seni de dükkana davet ediyorum. Devam.